Ben gümüş rozetindeydim ama hani söylüyoruz ya arkadaşlar, ön yargılı olmayalım diye. Ben gümüşken bile, yani bu rozetteyken bile ön yargılı davrandığım bir arkadaşımı davet edeceğim şimdi size. Hiçbir zaman amway işini yapacağını düşünmediğim için ben ona hiçbir zaman iş anlatmadım. Çok sevdiğim, çok değer verdiğim bir arkadaşımdı ama bana göre yapmazdı. Bu o kadar güzel bir örnek oldu ki bana ve sizlere de olsun. Kendisi bana teklif etti amway işini. Şu an güzel bir takımı var, çok başarılı ve hedefleri, hayalleri olan bir arkadaşım. Çok da çalışkan. Takımıyla çok güzel iletişimi var. Şimdi kendisini davet ediyorum. Şimdilik %15'imiz sevgili Nilgün Erten.
Herkese iyi akşamlar. Hoş geldiniz. Hepimiz hoş geldik. Neden amway? Önce kendimden kısaca şöyle bir bahsedeyim. Nilgün Erten, emekliyim. İki kız annesiyim. Yaklaşık 2,5 yıldır da amway işini yapıyorum. Aslında bu işe başlarken iş planımızı hiç dinlememiştim ben. Ne gelirleri, ne çevresi, yani ne verdiğini hiç bilmiyordum. Girmekteki amacım yeni bir çevre edinmek, sosyal aktivitelere katılmaktı. Sıkılınca da bırakabileceğim bir iş modeliydi amway. Aslında bu şekilde başladım. Ama gördüm ki amway diye bir yaşam biçimi varmış, bir yaşam alanı varmış. Bu yaşamda birinin isteyebileceği de her şey varmış aslında. Dedim ya, 2,5 yıldır bu işin içerisindeyim. Hani kıyaslama yapılırsa eğer uzun mu kısa mı diye bilemiyorum ama benim için daha çok yeni. Hala sıkılmadım. Yani sıkılmamı bekliyor olabilirler ama ben sıkılmıyorum. Harika bir iş alanı. Dedim ya, gördüm ki ne vardı burada? Harika iş ortaklıklarım vardı. Harika bir çevrem vardı. Bir aile vardı aslında burada. Başka ne vardı? Çevre duyarlılığı vardı. İnsanlara yardım, sağlık, ekonomi, güzellik, saygı, sevgi, tatiller. O kadar çoğaltabilirim ki bunları. Ve bu dünyanın içinde bir de kendinize kattığınız güzellikler vardı. Empatiniz gelişti, insanlara yardım isteğiniz, bakış açınız, Başka insanların hayatına dokunmak vardı ve bütün bunlar çok özeldi. Bunlar işin içinde oldukça beni aşırı derecede cezbetmeye başladı. Aslında en büyük motivasyonu ben buradan alıyordum. Bir de demin Çiğdem'in de bahsettiği gibi en önemlisi emeklilik vardı. Ben aslında emekliyim. 27 yıl çalıştım. Türkiye'nin gözde şirketlerinden bir tanesinde severek ve çok büyük gönül vererek çalıştım. Emekli oldum. Evet, bir gelirim de var. Ama yarın öbür gün bana bir şey olduğunda çocuklarıma bırakabileceğim bir gelir değil bu. Kalmayacak onlara. Ama burada Amway'in içinde öyle bir şey vardı ki sizin ufkunuzu genişleten, yani kendim için söylersem bu işi yapmak için canla başla çalışacağınız, savaş vereceğiniz ya da büyük bir zevkle bunun üstüne gideceğiniz bir şeydi bu. Her ne olursa olsun, size bir şey olsa da buradan alacağınız işte o emeklilik, o dalınız çocuklarınıza, onların çocuklarına, onların çocuklarına kadar miras yoluyla bırakabileceğiniz çok büyük, çok çok özel bir şeydi bu. Eğer ki diyorum 27 yıl bir başka yerde o hizmeti verene kadar buraya verseydim, yani pişman değilim ama keşke, keşke diyorum yıllar önce bu işte karşılaşmış ve ben bu işe evet demiş olsaydım. 27 yıl sonrasında kazanabileceğim ve çocuklarıma bırakabileceğim o emeklilikleri şu an düşünemiyorum bile yani. Hani tabii ki nereden başlarsanız başlangıç orası. Yani hiçbir şey için geç kalınmış değil. Ama çok büyük, çok daha güzel şeyler olabilirdi. Ne diyebilirim? İşte burada hayalleriniz de canlanıyor. Hayal etmeyi öğreniyorsunuz. En büyük hayallerimden biri de takımımla birlikte gideceğim seyahatler ve biriktireceğim anlar. Ne kadar özel bir durum olurdu bu. Parayla satın alınamayacak şeyler var burada. İşte Amway demek, kaliteli yaşam demek, insanların hayatına dokunmak demek, hoşgörü demek, yardım etmek demek. O kadar özel, o kadar özel duygular ki bunlar. Ya yapmamak için ne isteyebilir insan? Yani nasıl bir mazeret sunabilir? Nasıl diye hani hayır Amway yapmak istemiyorum demek Hayallerinize hayır demek ya da daha iyi bir yaşamı reddetmek demek. Çok özel, çok güzel insanlar biriktiriyorsunuz. Çok güzel dostluklar. İnsanların bir derdine deva olunacak yollar, yöntemler buluyorsunuz. Hani onlara destek olabiliyorsunuz. Çok özel şeyler. Çok mutluyum bu takımda olduğum için. Nasıl hayatın içinde zorluklar, engebeler varsa, tabii ki hiçbir şey dört dörtlük değil. Bizim duygularımız, hissettiklerimiz bu konuda amway ile ilgili ve Amway'in içinde birbirimize karşı, şirketimize karşı, ürünlere karşı çok yüksek. Ama tabii ki hepimiz zorluklar yaşıyoruz. Ama şunu söyleyebilirim ki hiçbir zorluk amway yapmamak ya da Amway'i düşünmemek duygusunu hissettirmiyor. Hiç öyle bir seçenek yok. Ürünlerle tanışınca ve bu işi yapmaya başladığınızda o kadar yoğun hissediyorsunuz ki bunu. O yüzden işte vazgeçilemez oluyor amway iş olarak da. Ürün kullanmak zaten hep var. Her zaman da olmalı herkes için. Ama işi yapmak demek tabii ki bir tercih meselesi. Ama bu işin içine girdiğinizde buradaki sıcaklığı, kaliteyi, insanları, Amway'in size kattığı güzellikleri gördüğünüzde yapılamayacak bir şey yok. Yani bu o kadar basit, o kadar güzel, zevkli, aşkla yapılan bir şey ki. Şarkıda da dediği gibi ne yaparsan yap, aşkla yap. Amway de öyle bir şey. O yüzden Amway diyorum ben. Biraz böyle yoğun, karışık hissediyorum. Nasıl anlatsam acaba diye. Umarım anlatabilmişimdir, duygularımı geçirebilmişimdir. Teşekkür ediyorum. Bu kadar.